Buna göre Seyfiye sınıfı ile ilgili aşağıdakilerden hangisine ulaşılamaz? Seyfiye sınıfını Enderun veya diğer eğitim kurumlarında yetişen ve Ümera da denilen kişiler oluşturmuştur. Bu sınıf kapıkulu askerleri ve tımarlı sipahiler ile subaşı, sancak beyi, beylerbeyi, vezir ve sadrazam gibi görevleri kapsamaktadır. Peki divandaki önemli davalara bakarlar ifadesi olur mu arkadaşlar? Tabii ki olmaz. Çünkü adalet işleriyle ilgilenenler ilmiye sınıfı içerisinde yer alır. Bu yüzden Seyfiye sınıfı ile alakalı değil. Ordu mensuplarından oluşuyor. Mensupları idarecilik de yapıyor. Devşirmeler de bu sınıfa girmiştir. Mesela Kapıkulu askerleri arkadaşlar. Saray okulu ve diğer okullardan yetişmişlerdir. Örneğin Enderun arkadaşlar. Bu yüzden cevabımız elbette A şıkkı olacaktır. Verilenlerden hangileri Seyfiye sınıfının görev alanları ile ilgilidir? Arkadaşlar Seyfiye sınıfı askeri, idari işlerle ilgilenen sınıftır. Yani sadrazam vardır, Yeniçeri ağası, sancak beyleri, subaşıları gibi kişiler Seyfiye sınıfının içerisinde yer alır. O zaman idari ve askeri görevler Seyfiye sınıfının görevleri arasında. Ancak ekonomik durumlar arkadaşlar kalemiye sınıfı içerisinde. Çünkü maliye işlerine bakan e, defterdar var biliyorsunuz ki o kalemiye sınıfında yer alır. Dolayısıyla cevabımız bir ve iki yani C şıkkı olacaktır. Bu durum aşağıdakilerden hangisinin kanıtıdır? Osmanlı Devleti'nde Osman Bey'den itibaren fethedilen bölgelere kadı tayin edilmiştir. Arkadaşlar kadılar ne iş yapıyordu? Adaletle uğraşıyorlardı, davalara bakıyorlardı değil mi? O zaman Osman Bey adalete önem veriyormuş ki fethedilen yerlere kadıları tayin etmiş. Dolayısıyla cevabımız elbette A şıkkı olacaktır. Medreselerle ilgili yukarıda verilen bilgilerden hangileri doğrudur? Osmanlı Devleti'nin en temel eğitim kurumları medreselerdir arkadaşlar, doğru. Hem dini hem de pozitif bilimler okutulmaktadır. Evet, dini eğitimin yanında matematik, astronomi gibi bilimler de yer alır arkadaşlar. Ders veren kişiye de müderris, yani günümüzün öğretmenidir arkadaşlar. Bu da doğru bir bilgi. Bu sebeplerle cevabımız E şıkkı olacaktır. Verilen özellikler aşağıdakilerden hangisine aittir? Padişahın hazinesinin vekilidir, gelir gider işleriyle ilgilenir, kalemiye sınıfındadır. Yani arkadaşlar kısaca mali işlerle uğraşır. Kalemiye sınıfında yer alan bu kişi defterdardır arkadaşlar. Defterdar gelir gider işleriyle uğraşan kişidir. Bu yüzden cevabımız A şıkkı olacaktır. Durumlarından hangileri Osmanlı Devleti'nde adalete önem verildiğinin göstergesidir? Kadıların kararlarında bağımsız olması. Evet arkadaşlar, yargının bağımsız olması adalete önem verildiğini gösterir. Kadıların kararlarına itiraz edilebilmesi de tabii ki adalete önem verildiğini gösterir. Yani kadı ne karar verirse direkt olarak kabul edilmez. Eğer bir yanlış varsa insanlar itiraz edebilir.
Kadıların maaş almaması ise adaletle alakalı bir durum değil arkadaşlar. Bağımsız oldukları için mahkemelerden aldıkları paralarla geçiniyorlar. Devlet ekstra onlara maaş ödemiyor. Dolayısıyla cevabımız bir ve iki yani C şıkkı olacaktır. Buna göre gelişmelerinden hangileri ilmiye sınıfının görevleri arasındadır? İlmiye sınıfı Osmanlı Devleti'nde devlet düzeni içerisinde yapılan uygulamaların dine uygun olup olmadığını denetleyen, aynı zamanda adaletin sağlanmasında önemli bir paya sahip olan sınıftır. Peki arkadaşlar, davalara bakılması noktasında o zaman ilmiye sınıfının görevleri arasında diyebilir miyiz? Elbette, çünkü adaletin sağlanması diyordu. Bazı kararların Şeyhülislam onayından geçmesi, yani dine uygun olup olmadığının sorgulanması doğru. Fetva verilmesi de yine arkadaşlar ilmiye sınıfına aittir diyoruz. Bu yüzden cevabımız E şıkkı olacaktır. Uluğ Bey'in Semerkant'ta rasathane yapmış olması aşağıdaki bilim dallarından hangisiyle ilgilendiğini göstermektedir? Arkadaşlar rasathane dediğimiz şey gözlem evidir. Gökyüzü incelenir. Dolayısıyla astronomi ile ilgilendiğini ifade edebiliriz. Bu sebeplerle cevabımız C şıkkı olacaktır. Tekkede yetişen insanlar yukarıda verilenlerin hangileri ile ilgili eserler vermiştir? Arkadaşlar tekkelerde insanlar dini eğitim, tasavvufi eğitim alırken sanat dalları ile ilgilenmişler. Hat, musiki, ahşap işlemeciliği gibi sanat dalları ile ilgilenmişlerdir. Dolayısıyla cevabımız E şıkkı olacaktır. Bu özellikler Türk İslam tarihindeki aşağıdaki şahsiyetlerden hangisine aittir? Tıbbi, biyoloji ve astronomi alanında çalışmaları vardır. Bulaşıcı hastalıklar üzerine çalışmalar yapmıştır. Gözle görülemeyecek kadar küçük varlıklardan, yani aslında mikroplardan bahsetmiştir. Arkadaşlar burada bahsedilen kişi Akşemseddin olacak. Bu yüzden cevabımız A şıkkı olacaktır. Fatih döneminde yaşamış ve Fatih Sultan Mehmet'in isteği ile Ayasofya medreselerinde göreve başlamış bilim insanı aşağıdakilerden hangisidir? Arkadaşlar Ayasofya medresesinde müderrislik yapmış olan bilim insanı Ali Kuşçu'dur. Dolayısıyla cevabımız C şıkkı olacaktır. Yukarıda verilenlerden hangileri Osmanlı Devleti'nde bilginin üretildiği merkezlerden kabul edilmiştir? Yani eğitim verilen noktalar arkadaşlar. Bunlar medreseler ve tekkelerdir. Ancak kervansaraylar eğitimin verildiği yerler değildir. Kervansaraylar konaklama alanlarıdır. Bu yüzden cevabımız C şıkkı olacaktır.